Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, 25 Aralık 31 Aralık haftası sizler açısından da gayet olumlu bir hafta olacak. Duygusal konularla ilgili kendinizi inanılmaz ötesi özverili hissedebileceğiniz bir durum olacak. İnanılmaz da bir özgüveniniz var. İnanılmaz bir çocukluluk ruhunuzun ön plana çıkabileceğini, hayatınızla ilgili her şey o kadar relax diyebileceğiniz bir durum ve bu olay çevreniz tarafından da şaşkınlığa uğrayabileceğiniz hal ve hareketleriniz olacaktır. Bu da sizin açınızdan gayet olumlu olacak. Çünkü çocukluluk ruhuna döneceksiniz sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevilmeyi beklemeyeceksiniz, sevmeye devam edeceksiniz. Aslında içsel olarak beklentilerinizi karşınızdaki olan insana göstereceksiniz. Karşınızdaki olan insana nasıl davranıyorsanız o insandan da o davranışı bekliyorsunuz demektir. Ve bunun mantıksal bir tarafını düşünerekten ya da bu içinizden gelen böyle bir sevgi pötürcüğü olabileceğiniz durumlar olabilir. Aşkı gerçekten çok fazlasıyla yaşamak isteyeceksiniz. Ailenizle ilgili bazı sıkıntılı durumlar varsa bunları yoluna koyabileceksiniz. Çözünülebilirlik olayları masaya yatırıp toparlama sürecinin içerisine gireceksiniz. Haksızsanız özür dilemeyi de bileceksiniz sevgili yaylar. Çünkü özür dilemekten asla gocunmayacağınız bir durum olacak. Haklılardır, onlar kırılmasın tamam diyebileceğiniz bir durum olacak. İlişkilerle ilgili çok ani teklifler de bulunabilir. Çok güzel teklifler alabilirsiniz. Bu bir evlilik teklifleri olabilir. Sizinle alakalı sürprizler yapılabilir. Sürpriz yapmak isteyebilirsiniz. Bu hafta karşılıklı ilişkilerle de ilgili karşılıklı mutluluk, karşılıklı güzel sürprizlerle de karşı karşıya gelebileceğiniz durumlar söz konusu olabilecek. Özellikle aile konularıyla alakalı biraz daha yakından ilgilenebileceğiniz durumlarınız da olabilir. Özellikle yeni yıla çok güzel bir şekilde girebileceğiniz bir süreç olacak. Çünkü planlarınız özellikle Yengeç dolunayıyla birlikte, örnek veriyorum, yurt dışı ile ilgili planınız var, iş konuları ile ilgili görüşmeleriniz var. Bunların hepsi belki yeni yılda olabilecek olan, Ocak ayı gibi olabilecek olan plan ve projeleriniz vardır. Şimdiden bu hafta bunların hepsinin planını yapacaksınız, projelerinizi çizeceksiniz, net ve radikal kararlar alacaksınız, anlaşmalar yapılabilecek olan durumlarınız olacak. Bu belki gayrimenkul almaktır, araç almaktır, farklı bir yatırımdır, seyahat konularıdır, iş anlaşmalarıdır vesaire. Bu hafta her şeyin kararını çok olumlu yönde vereceksiniz ve sezgilerinize ve duygularınıza emin olaraktan vereceğiniz her karar sizin açınızdan da çok olumlu olacak. Keyifli, kutlamalı ve mutlu bir hafta sizleri bekliyor olacak sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Şimdiden mutlu haftalar diliyorum.